Hizmet aldığımız için çok mutlu oluyoruz. Bilgilendirdiğiniz için mahiyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, kadına verilen değer, destek, cumhuriyet huzurunda bizi bilgilendireceğinize inanıyorum. En başta saçlarım dökülüyor. Onun sebebini <laughs> sormak isterim. Yanlış mı kullanıyorum şampuanı acaba diye.
Çok güzel. Biraz zor olabilir ama konular oldukça, konular geçtikçe e, bu açılmalar da olacaktır. Şimdi bu eğitimin yanı sıra bu eğitim altı hafta sürecek. İnşallah da sonunda çok güzel bir şeyler ve bizler yine size hizmeti getireceğiz. Çok çok teşekkür ederim tekrar. Ayağınıza sağlık. Şimdi sözü kadın sağlığı eğitmenimiz Sibel Hanım'a veriyorum.
Kadın sağlığı eğitmeniyiz demiyoruz, kolaylaştırıcısıyız. Sizden aldığımız bilgiyi başka bir kadına, ondan aldığımız bir zincir oluşturup paylaşıyoruz. Tabii temel bilgiler de var. Sizi de fazla yormamak adına her geldiğimizde iki konu işleyerek gideceğiz. Ee, ortalama bana bir buçuk iki saatinizi ayırdığınızda tüm konuları detaylı işlemiş olacağız. Tabii kadın önceki hafta onlarla başlayacağız. Cezaevindeki kadınlarla yaptık, üniversite öğrencisi genç kadınlarla yaptık, danışma merkezine gelenlerle yaptık. Belediye güzel bir eğlence, müzik bir çalgı çengi inşallah nasip olursa hani S Y K'da çok güzel bir sertifika töreni yaptık. E, devamsızlık olursa ne olur? üç hafta sonra burası sekiz kişiye düşerse vakıflar iki üç hafta sonra grubun dinamiğinin gelişeceğini, sadece benim konuşmayacağımı, süreç içerisinde sizin de çok konuşacağınızı, sorularınızın olacağını, öyle miydi? İlk, ilk niyet deyince ben yetemiyorsam destek isteyerek sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Neleri konuşacağız derseniz, e, temizlik malzemelerinden tutun, doğum